Merhaba arkadaşlar, bugün Huggy Wuggy modunu nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce YouTube'a girin, tamam mı? Bunu yaz. Bunu yazdıktan sonra bekleyin. Bakın arkadaşlar. Huggy Wuggy Mod bu arkadaşlar. Buna tıklayın. Bekleyin. Bu açıklama var ya, buraya basın arkadaşlar. Sonra burada mod var. Sonra buna basın, o otomatik indirilecektir. Ve arkadaşlar e, bu uygulamayı indirin, zaten bu. Sonra indirdiyseniz e, aça basın. Sonra da arkadaşlar Download var burada. Download'a basacaksınız. Sonra ben bir sürü mod indirdiğim için evet arkadaşlar, hangisinize tıklayacaksınız biliyor musun? Şu bak iki beş yüz yirmi altı, bak sonra yirmi üç ile bitiyor. Bunu basılı tutup e, sonra da arkadaşlar bunu kopyalayacaksınız. Kopyaladıktan sonra cihaz hafızasına girip şu Android'e basacaksınız. E, de, şey data. Sonra gireceğiz arkadaşlar. Melon Playground'ı bulup Files, e, mod, sonra yeşil şeye basıp bunu tekrar buraya e, basacaksınız arkadaşlar. Zaten bende olduğu için siz yükleyeceksiniz otomatik. Ve sonra arkadaşlar şimdi aktifleştirdiyseniz File Manager'e basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada mods var. Mods'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mods. Sonra mods'a tıkladığınız zaman e, arkadaşlar nerede o bizim şey? Arkadaşlar evet, buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu modu indirdiğim için. Sonra Copy to Saves. Bu Copy to Saves'e bastınız mı? Tamam. Şimdi Copy to Saves'e bastınız. Buradan çıkın. Play'e basın. Ee, buraya basın. Sonra bir tane rastgele harita seçtiniz yani. Mesela ben bunu seçtim. Sonra şuraya basıyorsunuz. Burada arkadaşlar burada Huggy Wuggy'miz var. Ee, mesela. Ben başka modlar da var. Onlara zaten ben başka yerde. Ben Huggy Wuggy'yi gösterdim. Sonra bakın. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Huggy Wuggy'miz oldu bakın. Şimdi arkadaşlar sizin için Kissy Missy'yi de gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Sonra da Huggy Wuggy Kissy Missy. Biz Kissy Missy indireceğimiz için Evet arkadaşlar, buraya basırsınız. Şimdi burada Kissy Missy var ve Huggy Wuggy var. Biz Huggy Wuggy'yi göstermek için Kissy Missy'ye tıklayacaksınız arkadaşlar. Zaten tıkladıktan sonra buraya otomatik indiriyor. Sonra arkadaşlar ZArchiver'a girdiyseniz bu cihaz hafızası, sonra da e, Download'a basıyorsunuz tekrar. Sonra da bak şu iki virgül, bak bu sonu onla bitiyor arkadaşlar. Bunun sonu onla bitiyor Kissy Missy. Bunu tıklayıp aynısını yapıp buraya kopyalayacaksınız. Kopyaladıktan sonra tekrar cihaz hafızasına basacaksınız. Sonra burada Android var. Android'e tıklayacaksınız. Data'ya tıklayacaksınız. Ee, sonra da arkadaşlar gidip buradaki Melon Playground'a tıklayacaksınız. Sonra da arkadaşlar Files'e tıklayacaksınız. Sonra da Mods'a tıklayacaksınız. Ee, sonra bu yeşil şey var ya, bu yeşil. Buna basıp sonra zaten sizde otomatik e, sizde zaten otomatik indirildi. Çünkü ilk kez indirdiğiniz için ben de bak zaten bir tane olduğu için indirmiştim. Ee, siz indir zaten indirildi sizde. Ben zaten indirmiştim. Sonra arkadaşlar Melon Playground'a gireceksiniz. Flamanger'e tekrar tıklayacaksınız. Sonra Mods'a tıklayacaksınız. Sonra da görüyorsunuz ki bak bu Huggy Wuggy'nin kodu, bu şey Kissy Missy. Bak bak sonu onunla bitiyor. Sonra da buna basacaksınız. Sonra Copy to Space'e basacaksınız ama arkadaşlar buna bastık basmanız gerekiyor. Buna bastıktan sonra Back'e basacaksınız sonra. Sonra bir tane harita seçecek mesela. Bir tane harita seçin. Sonra da şuraya basın. Kay yani şura. Şura var ya, buraya basacaksınız. Sonra zaten bende başka modlar var. İşte hayırlı uğurlu olsun Kissy Missy'nizde. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.